Beni öldürmesini bekliyorlar herhalde. Ben ölümü hak edecek hiçbir şey yapmadım. yedi yıldır şiddetine, aldatmalarına maruz kalıyorum. yedi yıldır evde hapis hayatı yaşıyorum. Dışarıya asla çıkartmazdı. Şu, şu son bir iki yıldır çocuklar büyüdüğü için marketime falan gidebiliyordum. Ama asla çıkıp tek başıma gezemezdim. Sürekli şu anda beni öldüreceğini söylüyor. Ben kaçmak zorundayım. Ben saklanmak zorundayım. Ben kendimi de çocuklarımı da korumak zorundayım. Ama ben bir kadınım. İşim yok, gücüm yok. Ailemden başka bir dayanağım yok. Yanlarına gidemiyorum. Ailem tamamen arkamda, bana destekler. Beni çağırıyorlar da. Ama ben onların canını tehlikeye atmak istemediğim için gidemiyorum.